Merhaba arkadaşlar, Üç Kafadar'a hoş geldiniz. Ben Ahmet ve bu da Arel. Erol da geliyor şu an. <laughs> Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Counter Strike Nexon:Zombies çekiyoruz. Zıplama haritası. Hadi başlayalım Arel. Hadi.
Allahu Ekber.
Aha, şöyle bir. Arel çok iyidir zıplama işlerinde. <laughs> Oyunda.
<laughs>
<laughs> Şimdi yanlış anlaşılacak. Heh, bak şimdi bak bak nasıl geçilir, bak izle. Haydi Erol, hepimiz seni bekliyoruz. Ah, parkur prosu. Aa.
Parkur prosu. Hayır.
<laughs> Parkur prosuna bak.
Hayır
Aynen.
ben parkur prosu demedim ama.
Ah, düşüp duruyorum.
<laughs>
Ya, bunların hepsi nazarlık, alışkanlık.
Oh yaptım. Hadi beyler devam.
Hani şey, ne alışkanlığı be?
Oy oy oy.
Nazarlık.
Evet. Birinci sıra bende arkadaşlar.
Oo, adam 54 saniye.
İlk gördüğünüz gibi güzel başladım.
Oo, Arel beni geçmiş. Şimdi geçeceğim seni, bekle. Tam bir profesyonelce. Buradan gitmiyorum çünkü çoğunlukla 5 yıldız hep düşüyorum.
Aa,
Bir kere yapmışlığım var şu ana kadar 5 yıldızı.
vay.
Aa,
Ben de orada düştüm işte.
bir noob'un nasıl parkur yaptığını görüyoruz.
Oraya yakındım.
O da ben oluyorum.
Ben mi? Ha,
Hayır hayır, ben oluyorum.
hadi bakalım.
Aa, aa, gene düştüm. Salak gibi düşüyorum.
<laughs> Abi gibi sesi sonradan geldi, çok iyiydi. Salak gibi <laughs> düşmedim.
Orada bir an duraksadım o yüzden. <laughs> Söyleyemedim.
Evet abi, aman Allah'ım nasıl bir kastı. Öyle bir kastı ki şekli şomatım kaydı benim.
<laughs> Ah, yaptım. Ama gene rekorumu kıramadım.
Helal olsun, helal olsun. Ya Allah'ım, ikidir yapamıyorum.
Tamam, şimdi rekorumu kırmayı düşünüyorum. Hadi koş. Koş Tuğrul.
Allah'ım ben ne kadar beceriksiz bir tura girdim.
<laughs>
Allah'ım ben ortadan devam, hadi ben ortadan devam.
Evet. Aa, Allah'ım ya. Bana bir şey oldu. Zıplayamıyorum.
Abi bir şey, heh, geldi. <laughs> Erol abi de geldi.
Geldim beyler.
<laughs>
Aha, Erol da geldi. Tamam.
Ah yaptım. Lan.
Arkadaşlar, Arel'in videosunun altında bizim kanalın linkini bulabilirsiniz. Şu an Arel'in videosu için konuştum bu konuyu.
Evet.
Zaten bizim kanalın videosu hani ne gerek var? Anladınız mı? Linke.
Yani ben onların altında link olmama gerek yok.
Bir şey soracağım.
Onların zaten kardeş kanallarında beni bulabilirsiniz.
Yani basit bulacaksınız diye düşünüyorum.
Evet. Çoğunlukla Counter, Mount and Blade gibi videolar çekeceğiz. Yani böyle Mount and Blade'de de Arel Mount and Blade'de de bir mod yükledim.
Tabii Ahmet abi kendi adına düşünüyor mu acaba?
Böyle bir Osmanlı modu. Onu çekeceğim. Ya hep aynı yerde düşüyorum biliyor musun? Dediğim gibi Osmanlı modu
Boş ver.
Abi
yükledim. O da yarın gelecek. A evet.
beyler bir de şöyle bir şey var.
Röportaj gibi oldu.
Bir de şöyle bir şey var.
Ne oldu?
Mesela 3 bölüm oldu bu Nexon. Niye hep Nexon çekiyorsunuz demeyin.
Ama hani her çektiğimizde farklı bir şey yani.
Ay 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 ay.
Mesela biri korku oldu, biri parkur oldu, biri zıplama parkuru.
Hayır.
Biri koşu parkuru, biri zıplama parkuru.
Allah'ım yarabbim. <laughs> Delirdim.
Ha, ha.
Ya bir dakika nedir ya?
Bir dakika nedir? 60 saniye.
Allah'ım ne kadar güzel oynuyorum ben.
<laughs> Hala birinci benim yalnız, biliyorsunuz değil mi?
Ya ilk ben birinciydim şimdi yeme beni.
<laughs> Koşuda da Erol birinci olmuştu. Tamam, bunu sıkıntısız geçeceğim.
Seni bir saniyede yenmiş.
Ama puanımı geçmişsin, süper. Aman Allah'ım Allah Allah. Keseceğim ulan. Keserim lan bu parkur yapımcısını.
Elimize de bir tane bıçak vermişler zaten.
Counter'ın ilk oyunlarından birini hatırladım sanki.
Arkandayım abi.
Ah,
1.6 1.6'yı hatırlar gibi oldum.
Ikınarak geçtim. Ve 40 saniye.
Yıkılma abi, yıkılma. Helal.
Zıpla zıp.
Abi ben de aslında iyi bir puan yapacaktım da şimdi orada düştüm. Son parkurda düştüm yani.
Evet.
Puan yani birincilik yapamadım.
Abi ben bu zıplanmada bayağı kötüyüm ya.
<laughs>
Hep düşüyorum.
Allah'ım. Gitti birincilik. Allah'ım. <laughs> Allah'ım çok noob oynuyorum.
Bu video da kısa oldu ya. Neyse artık yapacak bir şey yok.
Yok benim yapacak bir şey yok.
Aynen. Bir de
Allah. Allah'ım bu ne kadar kötü. Abi düşman mı?
ya sizin gibi eziklerle uğraşamam. Gene rekor kırdım. Of. Lanet olsun, çok proyum. <laughs>
Bunu yani koşu 2'de göreceğiz abi.
Bir düşman bulmuştu benimki. Erol abi kesmece.
Koş.
Erol abi.
Şimdi en zorundan deneyelim. <laughs> Ah be.
Yıkılma abi, yıkılma.
Bunu artık kaç saniye olursa olsun bunu deneyeceğim ya. Bunu yapacağım.
Erol abi.
Allah Allah. Tam bir ha
Gel bakalım bir buraya.
Erol abinin yolunu bekliyorum.
Abi lanet olsun.
Tam bir psikopatım. Abi lanet olsun ya. Çok iyi oynuyorum ya.
Abi lanet.
Aha çok iyi yaptı lan.
Helal.
Aha yaptım.
Ben gördüm lan. Nasıl yaptı?
Vallahi yaptım. Yani şey yaptım.
Ay geçti rekoru. Ya Allah kahretsin.
5 yıldızı yaptım.
Allah kahretsin. Lanet olsun bu dünya.
Son anda geçtim lan. Neyse bu da yeter. Şimdi
Evet güzel başladım. Bok gibi bitirdim. Arkadaşlar bu video böyle olacaktı.
Abi. Evet.
Kanalıma abone olmayı, bol bol beğeni atmayı, yorumlarınızı eksik etmemeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar. Evet.
Ahmet abi <laughs>
Arel benim bitirişimi yapmama keşke izin verseydin. <laughs> Neyse bitiririz. Arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Burada bir zıplama parkuru çektik. Yanımda A Gaming TR'den Arel vardı. Var, hala var ama vardı. Ve Erol var. Erol zaten kanaldan. Son sözlerinizi alayım.
ben arkadaşlar 3 Kafadar'ın kanalının linkini aşağıda bulabilirsiniz.
Allahu Ekber.
Oradan bulabileceksiniz. Onların kanalına abone olmayı unutmayın. Benimkine de abone olmayı unutmayın.
Evet, Erol son sözünü alalım.
Evet arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bay bay.